Ah, u, u, u. <laughs> Arabaya be, gel gel gel, beni al, beni al, beni al. Nereye gidiyorsun? Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Seyit Kaçmaz'la
Bu oyun kaçmaz, ne oynuyoruz kızım?
zombi.
Arkadaşlar tren istasyonundan zombilerden kaçış. Hadi oyunumuza geçelim. Gençler ne yapıyorsunuz? Ana polis kapatmış bizi buraya kızım. Nasıl çıkacağız? Açamam diyor, kusura bakmayın. Yavrum sizi buradan kimse kurtaramaz. Anladın mı? Buradan böyle aşağı doğru yağdıracağız. Bakalım şimdi aşağıda neler varmış. Bu ne diyor? Oraya gitti. Oo tren. O ne?
Zombi.
Anam polis tek başına savaşıyor. Checkpoint yap. Hop. <laughs> Hayır olamaz ya. Bunlara ne olmuş kızım burada? Ölmüş bunlar.
Hayır, onlar zombi.
Kızım bunlar zombi. Evet zombi. Ne olmuş bunlara? Biz de zombi gibi hareket ediyoruz. Hareketlere bak. Biz burada zombi olmadan çıkmamız lazım. Polis amca ne olursun annemize haber ver diyecektim. Adamın kolu yok Yusra. <laughs> Adamın kolu yok lan.
<laughs>
O bize nasıl ya? Nereden çıkacağız? Buradan mı çıkacağız? Ee? Ha, yavrum. Ee, aç canım. Şekerim açsana. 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 Çıldıracağım şimdi ya.
Buradan değil herhalde.
Bence de buradan değil. Buradan git diyor. Bu çocuk nereye gidecek? Bak sen bilgili bir abiye benziyorsun. Aa buradan gidecekmişiz.
Al. Hem.
Allah'ım ya Rabbim o... Şş, ne oluyor bak kaçamamış. Tam kaçarken zombiye dönüşmüş kızım. Burada ne yapıyor bu? Aha.
<laughs>
Bana ay dokunma, ağzındaki zehiri öldük ya. Vallahi ağzındaki zehir bizi paramparça etti. Şimdi burada çık yukarı. Aha çıktı.
Oğlum. Zıpla.
Hop.
Al.
Oo. Allah'ım ya Rabbim nerelere git. Şş, bu ne? Aa elektrik kabloları. Bunlar ne? Kopartmışlar. Bunlar çok tehlikeli. Ayağımızı bacağımızı kopardılar.
Yemişler.
Çık oğlum nereye gideceğiz şimdi? O sesler ne ya? Devamlı bir ekşi sesi var kızım. Nereden gideceğiz? Şuradan gidelim.
Ve.
Oo.
Ve.
Oo, çık çık çık. Wee. Ay çocuk.
Ve.
Anam çocuğa bak. Ana, aa, aşağıda zombiler var kızım. <laughs> İsa çocuğu itelim mi aşağıya? Ha?
İtelim.
Ha, it it it. <laughs> Düş aşağıya düş. <laughs> İsa aa düşmedi. Biz kendimiz düşeceğiz şimdi, onu düşürmeyin de.
Ve.
Bak aşağıda zombiler var, bak parçalayacaklar. Baksana iki... Bir dakika, bunların üstünden gidecek halimiz yok ya. Düz gideceğiz ya. Bir şey yok. Tamam korkmayalım ya. Tamam mı? Aha. Oğlum burada ne oldu la? Şşş. Her taraf birbirine girmiş Yusra. Burada savaş alanı olmuş kızım zombiler.
<laughs>
Ha bunların üstünden gideceğiz. Ha gitti, kafamızı koparttılar ya. Tüh. Sen ne oldu?
Çocuklar ya.
Çocuk da gitti elden ya. Allah'ıma ya Rabbim.
Ölü, ölmüş çocuklardan gidiyoruz.
Kızım ölmüş zombi bunlar, ölmüş.
Oo diyor. Çocuk oynayamıyorsun sen ya. Sen çık bu oyundan. <laughs> Hepsini biz geçeceğiz. Sen ne yapıyorsun? Aa, bir kız daha var burada.
Aa, bana benziyor.
Eyvah. Aa, dokunduk ve biz gittik.
Bak benim takımıma benziyor.
Yusra aynen kızım.
Tam ortasına basacağız baba.
Kızım tam ortasına şimdi basacağım onların ben bak. Çekin kız. Şiveps midir nedir ayın? Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi gene yaktı bizi ya.
Of, hiç.
Ama yananı görür mü Allah?
Ne?
Yananı Allah görür mü?
Görüş.
Hop! Hop!
Hop! Hop!
Hadi bebeğim.
Hop!
Ne olur bak. Şuradan sonra oğlum kafama niye çıktın ya? Pis ayaklarına ya. Pis herif, ittireceğim şimdi seni bak. Ah düşüyordu aşağıya, hadi bakalım. Of.
Hop! Hop!
Oh geçtik Allah şükür be. Çekilsene ya vallahi ya.
Ay.
Şimdi bunların üstüne basmayacağız herhalde. Basarsak ne olur?
Ölürüz.
Anam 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 anam. Ya sen de sadece yol gösterip duruyorsun ya. İyi sen de şurada.
Büyük zombi kolu.
O ne be?
Büyük zombi kolu.
Yusra büyük zombi kolu. Buradan mı çıkacağız? Evet şimdi nereye gidiyoruz adamım? Bizi burada çıkart. Çıkış mı diyor?
Çok eş.
Allah.
Çok güzel.
Buralara. Ah, u, u, u. Nasıl yapıyor? <laughs>
A, U.
U, u diyor oğlum. Aa keşke bunun kafasında gitseydik Yusra. O yandığında kafasından atlardık. Adam kafamıza tekme attı resmen ya. Vicdansız. Tamam. Şuraya.
O. O.
O çocuk bekliyor. Bu bizi bekliyor. Ha. Bizim yanımızdan ayrılmıyor. Demek öyle. Niye? Çünkü önden bizi yollayacak değil mi? O yanık seni. Ahanda ahanda. Şimdi daha geldi.
Ama çok kolay.
Ya ne? Aa! <laughs>
<laughs>
Çocuğu harcadık kızım.
En başta.
Ne oluyor? Ya trene girmek istemiyorum ya. Trende kim bilir neler var ya. Girdik hadi bakalım hayırlısı. Aha da nereye gideceğiz?
Hiçbir yere.
Düz mü gidiyoruz? Aha da bir yere attı bizi. Nereye ışınladı kardeşim?
Ama çok kolay.
Kolay diyorsun da ucundan değdi mi gidiyoruz. Bak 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 bak. Bunlar da önceki bölümde kolay diyen çocuklar. <laughs> Hepsi yanmış kızım burada. Ah!
<laughs>
Bizi de buraya koyacaklar şimdi bir daha yanarsak. <laughs> Kız kafamdan iner misin arkadaş? Bu böyle. Bak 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 çakala bak sen kafamda gidiyor. Ne oluyor ya? Beleşe taşımıyoruz arkadaş. Roblox parası ver bize. <laughs> Önce öyle yaparız bak şuradan. Şuradan şöyle hop. Tamam değmedik değmedik değmedik. Bu sefer olacak. Yavrum şey yapma. Ver checkpoint tamam.
Orada belle.
Aa ne oluyor?
Yusra bunlar ne kızım?
Kafası kopar.
Polisi kafasını kopartmış. Pislikler sizi, ne yapacak? Ah, nereye gittik? Aa, anam anam anam. Ah gittik işte. Tüh, aşağı doğru kaydık. Bak bak gidiyor. Hop, keşke böyle direkt oraya geçseydik daha iyi olmaz mıydı?
Ya.
Kızım dur. Şimdi girdik bak. Burası tehlikeli. Eyvah. Eyvah. Oh. Oh.
Oh, oh.
Oh. <laughs> Hepsini geçtik. Ha, nereye geldik? Aha.
Camdan çık.
Dayı ne diyorsun? Ne oluyor ya?
Camdan çık.
Hop. Hayır gittik. Lavların içine düştük adamım. Yusra. Ana bu ne?
<laughs> Zombi, zombi.
Yusra bu ne kızım?
Göz.
Anam gözü var. <laughs> Gözü yere düşmüş bunun. Ne yapıyorsun sen ya bu göz?
Hayır, çok korkunç.
Kızım gözü yere düşmüş baksana.
Gözü çıkmış.
Gözü gitmiş yere. Aa ne oldu? Aa nereye attı bizi?
İçine girdik.
Ayda aşağıda neler var böyle? Hop.
Hiç zor değil, hiç zor.
Geçtik. Kızım ne zor değil ya.
Ölmüş adamın kolundan gidiyoruz valla.
Aynen kızım, kafasına bak. Kocaman bir kafası varmış.
Kemik eli.
Oh geçtik burayı da, tamam. Burada ne var?
Baba kim?
Kemiğe geldik. Eyvahlar olsun. Burada nasıl yapacağız şimdi bakalım. Yan yan gidelim hala. Hop. Şöyle biraz uzaklaştı. Aha. Oh. Hayır adamım sakın aşağıya düşme, yapmak istemiyoruz. Şimdi karşıya mı?
Hiç zor değil.
Kızım bir düşersek aşağı gene zor. Oho, gördün mü ne yaptığımı? <laughs> Güzeldi değil mi?
Aa!
Ayda. Bak bu işte zor biliyor musun?
Hangisine? Bak yandan.
Sağdan mı?
Hı hı, sağdan.
Anda işte al sana sağ. Gördün mü sağı? <laughs> Uçtuk aşağıya.
<laughs>
Yusroş bu sefer ben seçiyorum soldan. Aa o tuttu. Hangisi?
Evet.
Orta.
Orta. Kesin orta.
Hayır ya. <laughs> Olmadı.
Aa, sağ, sağdan.
O zaman tamam. Soldan gidiyorum. Sağdan mı gideyim?
Hı hı.
Oo ayva yedik yukarıda.
İkisinden de olmadı çünkü.
Sağdan. Tamam sağdan. Sol sağ. Orta.
Orta değil.
Hayır. Ama bir dakika ucuna birazcık gelince oradan anlaşılıyor sanki. Canım başlatsana, niye bekliyorsun bu kadar? Naz cilve yapma bana, aç oyunumuzu oynayalım ya. Sağdan gidiyorum o zaman, tamam mı? Sağdan. Demin ortadan mı gittik? Nereden gideyim? Düz.
Ee, düz.
Bakacağım şimdi ucundan. Bu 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 bozuk. <laughs> Yakaladım seni işte bak. Aa gördün mü? Nasıl ama? Baban çözdü mü olayı?
Hayır.
Tam düz. Nasıl hayır? Görmedin mi? Ucundan ayağımı soktum.
Baba bu ne?
<laughs> Hile yaptım.
Nereye gidiyoruz?
Nereye? Oğlum ya nerelere atıp duruyorsun bizi ya? Neresi burası? Buradan mı çıkacağız?
Ya hayır.
Aynen kızım buradan çıkacağız işte, tepeye çıkıyoruz. Bak. Hop.
Birisi daha.
Tam zıpladık. Oğlum zıplasana la. Ne yapıyor bu?
Oğlum çık çık. Hop.
Uy.
Hop. Hop. Hey kardeş, bizi bekliyorsun sen.
Hemen nasıl gittin?
Aha. Sen nasıl çıktın kardeş? Oğlum ne yapıyorsun ya?
Yedim.
Ha orada dur öyle, orada dur. Oh sağ ol, teşekkür ederim. <laughs> Senin kafan olmasaydı biz asla orada.
<laughs>
Bunlar ne ya? Yusra kolu bacağı uzamış.
Kan. Kan.
Tih be. Kolu bacağı uzamış zombi kızım bunlar.
Kan.
Ne kanı ya? Zombi kanı mı?
Zombi kanı.
Şimdi şuradan böyle zıplayalım. Hop hop.
Evet. Evet.
Şurada ucundan bir şey var mı? Ucunda genişlik. Hop geçtik, tamam. Şimdi ucundan zıpladık. Oh çocuk gitti. Arkada kimse kalmadı. Şundan uzaklaşalım ya. O bizi yol olarak kullanıyor. Canım koş. Bitti mi?
Bitmedi ben.
Bitti.
Bitmedi.
Bence bitti kızım.
Bitmedi.
Nasıl bitmedi ya?
Bu ne ya?
Bunun üstüne mi çıkacağız?
Hayır.
Kırmızı bastık. Aha araba geldi. Evet. Aha o. Ne oluyor? Aa biz yönlendiriyoruz. Oo hayır. Orada düzgün gitmemiz lazımdı.
Zıp.
Dur dur dur. Şimdi araba gelecek tekrardan. Kızım zıplatacağım arabayı şimdi. Gel canım, arabayı çağırdı. Bin. Yavrum bas. Oo. Bas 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 bas.
Zor.
Hayır ya. Tüh. Ya niye attın içinden ya? Vallahi billahi ya. Şu arabaya be. Gel gel gel, beni al beni al beni al. Nereye gidiyorsun? Dostum beni alamaz mısın içine? Beraber gidelim ya.
Ya ya.
Atıyorum kendimi aşağı. Almadı burası ya. Bak şimdi şuradan gideceğiz. Evet bebeğim, al bizi içine. Arabayı zorla. Allah. Aa, ben seni taşıyacağım zaten.
Yeah.
Aynen duvarın içine gir. Çek. Şimdi dur dur. Oo, çok hızlı araba ha. Hadi bebeğim. Bu sefer geçeceğiz. Evet. Göremiyorum önümü ama geçtik. Göremiyorum ama geçtik. Evet. Hayır. Oo, oo, oo.
Hayır.
Çok fenaydı. Oralara yavaşlamamız lazımmış demek ki. Bunların ucuna değsen oyun bitiyor biliyor musun? Bak kenardan geçiyor. Evet. Şimdi bakalım şurada dikkatli geçit bak. Şöyle kafayı çevirmemiz lazım. Oğlum bizi itiyor çekiyor bu ya.
Baba itiyor çekiyor.
Kızım çekiyor çekiyor. Vallahi bitti. Vallahi bitti. Bas gaza bebeğim, bitiyor mu? Evet geldik sonra doğru. Atla atla atla. İn arabadan. İn.
Bak.
Arabadan in. İndik be. Oh be. Şimdi buna mı gireceğiz, ona mı gireceğiz? Almıyor bu içeri bizi. Bağlıyor bir içeri. Almıyor. Nereye gideceğiz?
Hiçbir yere.
Bitti mi?
Birisi.
Bu kadar olamaz. Hayır. Arkasında ne var bunun? Arkasında da bir şey yok. Arkadaşlar kaçış oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım kızım?
Ben neyim?
Evet ben. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.